Son Erciyes'ten bir önceki Erciyes'te Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli karşısındaki 300-500 bin ülkücüye değil de karşıdaki kameralara seslenerek dedi ki: Türk milleti, yarın bir yerlerde olduğu gibi sizin de evinize elin askeri geldiği zaman mı aklınıza geleceğiz? O zaman mı aman milliyetçiler gelin bizi kurtarın diyeceksiniz demiş idi. Zaman daraldı, sanki o zaman geliyor gibi. Seçimler ancak insanların gönlüne inerek, girerek kazanılan olaylardır. %50'sinin ben öyle ya da böyle ülkücüyüm, milliyetçiyim, eskiciyim, eski ülkücüyüm, ak kurdum, kıl kurdum dediği bir ortamda %14'lerde patinaj çeken bir parti olmaktan artık sıyrılmamız gerekiyor. İnsanların gönlüne inmemiz lazım. İnsanları bir yerlerini kötüleyerek kendimize çekemeyiz. Onlara kendimizi anlatarak, yaşayışımızı göstererek kendimize çekebileceğimizi düşünüyorum. Onun için kesinlikle oy artırmamız gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle. Mutlaka bir rüzgar var. Bir kartopu var. Kartopunu saldık dağdan. Bunun çığ olmasını sağlamamız gerekiyor. Mutlaka. Onun için bir iki değerli milletvekili aday adayı arkadaşım da dedi. Orada köşe taşı, şurada çakıl taşı falan filan gibi duran ama hareket etmeyen birçok lokomotif olduğunu biliyoruz. Bu insanların sahaya mutlaka inmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim gerçekleri görüp bu seçimde oyumuzu artırıp bir, mir, iki falan hiç önemli değil. Oyumuzu artırıp vekilliklere talep ettiğimizi insanlara anlatmamız gerekiyor. Yine katılıyorum. Mutlaka bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, dik olacağız. Mutlaka masadan kalktıktan sonra adayın birine tevdi edildikten sonra diğer adaylarda çil yavrusu gibi dağılmayacağız inşallah.
İnşallah.
Dağılanı da ifşa edeceğiz inşallah. Onu da söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Bu seçim matematiktir, gerçektir. Yalanı olmaz bunun. Rakamdır. Kesinlikle oy artışı sağlamamız lazım. Lütfen herkes lütfen elini taşın altına koysun. Onun için partime bir nebze olsun oy artışı sağlayacak olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu pozisyonda. Olur ya da olmaz hiç önemli değil. Cenab-ı Allah'tan yolumuzun açık, yar ve yardımcımız olmasını dileyerek sözlerimi bitiriyorum. Teşekkür ederim.